İstanbul'da suç örgütüne yönelik yürütülen soruşturma kapsamında aralarında Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın da olduğu 40 şüpheli gözaltına alındı. Terör örgütü elebaşıyla 3. görüşmenin ardından DEM Parti heyeti açıklama yaptı. Heyet, Öcalan'ın mesajını paylaşarak PKK'ya silah bırakma çağrısı yaptığını bildirdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik gerçekleştirilen yolsuzluk soruşturmasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da aralarında olduğu 48 kişi tutuklandı. İstanbul'da Silivri açıklarında önce 3.9, ardından da 6.2 büyüklüğünde iki deprem meydana geldi. Atatürk Kültür Merkezi'nde Sırrı Süreyya Önder için düzenlenen cenaze törenine katılan CHP lideri Özgür Özel, yumruklu saldırıya uğradı. Terör örgütü PKK, silahlı mücadeleyi sonlandırma ve örgütsel yapıyı feshetme kararı aldı. İsrail, İran'ın nükleer programını hedef alan bir saldırı başlattığını duyurdu. Onlarca askeri hedefi vuran İsrail, saldırı kapsamında üst düzey askeri yetkilileri ve 6 nükleer bilimciyi öldürdü. Irak'ın kuzeyinde bir mağarada yapılan arama tarama faaliyeti sırasında metan gazına maruz kalan 12 asker şehit oldu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından 2021 ile 2024 yılları arasında düzenlenen konserlere yönelik soruşturmada 13 kişi gözaltına alındı. MHP Genel Başkanı Bahçeli, KKTC parlamentosunun Türkiye'ye katılma kararı almasını söyledi. Azerbaycan'dan Türkiye'ye dönerken Gürcistan'da düşen C-130 askeri kargo uçağındaki 20 Türk askeri şehit oldu. Yalova'da düzenlenen DAEŞ operasyonunda 3 polisimiz şehit oldu.